Şimdi Sayın Kılıç, aslında ailenin gerekçesi şu: ben bir mahkemede tercümanlık yapıyordum. Oraya sığınma talebinde bulunmuş bir kendisi o kişinin FETÖ mensubu olduğundan şüphelendiğini söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyordum. Ben de onun yüzüne tükürdüm. Bu yüzden sınır dışı edildik diyor. Böyle bir gerekçe olabilir mi? İkincisi de burada sürekli oturma izni olmayan bir kişi Almanya'da mahkemede tercümanlık yapabilir mi?
Bunlar çok haklı sorular. Alman mahkemelerinde tercüman olarak görev yapabilmek için kişinin bir kez Almanya'da bir ikamet izni olması gerekir. Serbest çalışacaksa da süresiz ikamet izni olması gerekir. Bu bana biraz afaki geldi. Bu bir soru işareti. İkinci nokta ise sırf böyle bir olaya karışmış, yani birisinin yüzüne tükürmüş, yani hakaret diyelim ki, oradan bir hüküm giyse dahi bunun Alman yasalarına göre 2 yılı aşkın bir cezayı gerektirmez. Almanya'da sınır dışı edilmede önemli bir sınır ise 2 yılın üzerinde ceza almış olması veya seri halde suç işlemiş olması.
Evet.
Yani kamu düzenini kalıcı bir şekilde ve o özel olayda tehdit eder durumda olması. Ayrıca yabancılar yasasına göre bir ölçülülük ilkesinde korunması gerekiyor. Yabancılar daireleri mutlaka o olayın özeline bakarak burada toplumun çıkarı mı daha ağır basıyor, yoksa örneğin kişinin veya ailesi varsa onların veya çocukları da varsa onların çıkarları mı diye bunu değerlendirmesi gerekiyor ve bu değerlendirmelerin tamamı idari mahkemenin kontrolüne tabidir.
Evet.